Çıkardınız mı? Onlar çıkardınız mı? Orada. Çıkardınız mı? Gösterin bana evlatlarımı. Yalvarırım. Çıkardınız mı? Yalvarırım ya. Yalvarırım ya. Üç tane çocuğum orada. Ne olur Allah rızası için.
Enkaz alanında köpek arama yapılacak.
Altyapı çalışma grubu ekipleri tarafından gerekli çalışmalar yapılır.
Anjiyoket hazır. Anjiyoket.
Duvar gazından etkilenen vatandaş e, şehri ve araştırma hastanesine ambulanslarla ikinci gerçekleştirilmiştir.
Tamam.
Bu arada alınan bilgiye göre enkazda çıkarılan yaralı vatandaş, ulaşılan ikinci vatandaşımıza on iki ekibi çağrılır. Enkazdan çıkarılan vatandaşımız cenaze aracına teslim edilir. Binada başka vatandaşın olması enkaz tekrar kontrol. Deprem bölgesinde A F S'de ve çalışanların beslenme ihtiyaçları, beslenme çalışma.
Tatbikatınız hayırlı olsun, kolay gelsin. Sağ olun. Sağ olun. Ne yaptınız içeride? Tertibat aldınız olası durumlara. Evet. Hazırlık olsun diye. Eyvallah. Evet.